Merhabalar, ben astrolog Arif Zafer Aydın. Nisan iki bin yirmi iki Koç burcu yorumuna hoş geldiniz. Özellikle kanalımızdan birazcık bahsetmek istiyorum. Astrolojinin gizemlerine dair birçok bilgilerden tutun da astroloji eğitimleri, kişisel gelişim konuları ve daha birçok spiritüel ve manevi konuları kanalımızda bulabilirsiniz değerli arkadaşlar. Hemen yükselen Koç burcunun iki bin yirmi iki Nisan ayı yorumuna geldiğimizde sizlerin ilk önce bilmesi gereken en önemli şey Koç burcu demek değerli arkadaşlar, başlangıç demek. Bir tohumun patlaması ve hayat alanına çıkması Koç burcu enerjisiyle olur. Çünkü Koç burcu enerjisi girişim demek, öncülük demektir. Nisan ayı itibariyle Koç burcunda başlangıç gerçekleşiyor. Merkür ve Chiron'un etkileri sizi bekliyor. Ve Merkür'ün etkileri sizi beklerken yalnız bu Chiron birazcık sizi arabesk moda sokabilir. Özellikle zihinsel anlamda geçmişte bir harekete girişmiş iseniz ve bu hareketin sonuçlarını alırken problemler yaşadıysanız, işte bu Chiron Merkür olayında sizi bir adım atmanız durumunda karşılaşabileceğiniz durumlarla ilgili olaraktan aklınıza geçmiş dönemlerde yaşadığınız olumsuz tecrübeler gelebilir. altı Nisan'a baktığımızda değerli Koç yükselenler, Balık burcu olan on ikinci evinizden Venüs geçiş yaptığını gözlemleyebilirsiniz. Yani Venüs sizin on ikinci evinizden geçiyor. Venüs'ün on ikinci evden geçmesi demek değerli arkadaşlar, bu dönemde maddi gelirlerinizle ilgili bir kayıp söz konusu olabilir ve yine gizli aşklarınız olabilir. Bunlarla alakalı bazı durumları gündeme getirebilir. Bunlarla ilgili yapmanız gereken şeylerden en önemlisi sadaka vermek olabilir. Çünkü buradaki tıkanıklığın önünü bu şekilde açabilirsiniz. on ikinci ev aynı zamanda biliyorsunuz insan iradesini kullanamadığı bir alan ve kolektiften gelen bir takım etkilerin olduğu bir alan. Dolayısıyla da bu dönemde varsa gizli ilişkileriniz, buna dikkat etmeniz gerekiyor değerli arkadaşlar. Ve yine bu dönemde zührevi hastalıklar konusu gündeme gelebilir. Zira on ikinci ev biliyorsunuz aynı zamanda hastane demek ve orada Venüs'ün oluşu yine bazı yükselen koçlarda zührevi hastalıklar, cinsellikle ilgili hastalıklara kapı açabilir. Eğer varsa bir kronik hastalığınız, direkt soluğu hastanede alabilirsiniz. Buna dikkat etmenizde yarar var. Nisan ayı sizler için daha çok dinginleşmeniz gereken, düşüncelerinizin sesini bu dönemde kısabilmeniz gereken bir ay. Çünkü ruhunuzla irtibata geçmeniz gerekiyor. Hayatın aksiyonunu biraz kenara bırakmanız gerekiyor.
ve ruhunuza yönelmeniz gereken bir ay. Ve yine çok hayırlı bir durum olan Jüpiter ve Neptün'ün Balık burcunda kavuşumunu on bir Nisan'da gerçekleşiyor. Merkür de sizin ikinci evinizde bulunan Boğa burcunda geçiş yapıyor olacak. Ve Merkür arkadaşlar ticari ve parasal alanlarla ilgili etkileri beraberinde getirecek. Yeni işe başlamak isterseniz ya da yeni bir işe atılım yapmak ya da mevcut iş fikirlerinizi geliştirmek şeklinde ortaya çıkabilir. Ancak yine iş fikirlerinizi geliştirirken arkadaşlarla olan ilişkilerinize dikkat etmenizde özellikle yarar var. Özellikle o hasetçi arkadaşlar var ya, kinci arkadaşlar, arkanızdan iş çevirenler, işte onlara karşı biraz dikkat etmenizde yarar var sevgili yükselen koçlar. İş konusunda sizden daha tecrübeli ve uzun zaman tecrübe edinmiş uzman kişilerden fikir almaya kendinizi açarsanız ve adımlarınızı hesaplarken görmediğiniz bazı durumları ve önlemleri alabilmek açısından sizin objektivite edemediğiniz, yani sizin objektif bir gözlemle gözleyemeyebileceğiniz bazı durumlarla karşılaşabilirsiniz. Dolayısıyla da bir aksakallı dededen ya da bu işlerin uzmanı kimdir dediğiniz bir adamdan mutlaka bir danışmanlık alabilirsiniz, ona akıl danışabilirsiniz. Bu şekilde bir fikir alışverişinde bulunmanız sizin çok ciddi anlamda çıkarınız olacaktır. Yönetici gezegeniniz Mars on dört Nisan'da on ikinci evden geçiş yapıyor. Enerjinizde düşüş yaşayabilirsiniz bu dönemde. Hastaneye, doktora düşmeyecek şekilde kendinizi korumaya çalışın ve yine sağlığınıza dikkat edin. on altı Nisan'a geldiğimizde tam karşıt burcunuz olan Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Özellikle ilişki, partner alanınızda Mars, Satürn, Plüton açıları partnerinizle ilişkilerinizde ona kuracağınız emir cümleleri ve dikte etmeler olumsuz bir kıvılcımı ateşleyebilir. Ne demişler? Sakin ol, sinirlerine hakim ol ve bu sefer de sen karşındaki kişiye uyumlanmaya çalış. Yoksa partnerini kaybedebilirsin. Yani partner arayışına geçebilirsin. Ya da mevcut ilişkin kötü gidiyorsa ayrılığa sebep olabilir ve bu da seni bir yeni partner e, arayışına itebilir. Daha önceden gergin ve kopma noktasına gelmiş ilişkilerin var ise e, bunlar son bulabilir ya da bir değişim dönüşüm sürecine girebilir diyebiliriz kibarca.
Merkür'den sonra yirmi yirmi bir Nisan gibi Güneş haritanızın ikinci evi olan Boğa burcunda seyredecek. Bu tarihlerde parayla ilgili konularda antenlerinizi açmalısınız. Zira maddiyat, para ya da kendinize güven konularında güzel bir enerji yakalayabilirsiniz. Sizin zaten kendinize güvenle alakalı bir sorun olacağını sanmam ama yine de maddiyatla alakalı konularda güzel bir etki sağlama durumunuz var. Ancak tabi burada yine dikkat edilmesi gereken bir konu var ki özellikle yirmi bir Nisan'da Merkür ve Uranüs para evinizde buluşurken oraya Satürn'den bir kare açı geliyor. Bunun anlamı parayla ilgili fikirlerinize devlet, vergiler ya da konuyla ilgili kanunlar, otoritelerle ilgili ters düşme durumu olabilir. Para kazandıracak süper ve marjinal fikirler var kafanızda. Ancak bu marjinal fikirler ciddi anlamda engelle karşılaşabilir. Dürüst ve kanunlara uygun bir şekilde adım atarak bu durumu göz ardı etmeden hareket edebileceğinizi düşünüyorum. Ama burada disiplin ve yönetmeliklere uygun davranmak sizin için gerçekten çok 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 önemli. Diğer taraftan bu harekete geçmeniz durumunda engellenmişlik hissine kapılacaksınız ama bu hisse rağmen yirmi üç Nisan'da Merkür'ünüzün Kuzey Ay düğümü ile Boğa burcunda kavuşumu gittiğiniz yolda dirayetli, sebatlı ve dürüst bir şekilde ilerlemeniz sonucu size ödüller getirebilir ve hayatın parasal konuda rüzgarını arkanıza almanızı sağlayabilir. Bu çok önemli bir kadersel noktadır sizin açınızdan. yirmi üç Nisan'da rotanızı paradan başka hiçbir konuya çevirmeyin. Buradan size söylemesi. Eğer önemli bir girişiminiz de varsa parayla ilgili, yatırımlarla ilgili yirmi üç Nisan'dan sonra yapmanız ya da yirmi üç Nisan itibariyle yapmanız sizin hayrınıza olabilir. yirmi yedi Nisan'da yine parasal etkiler devam etmekle birlikte mantık ilişkisine kendinizi açabilirsiniz. Aşk bana gelsin değil de sizin adım atmanızla bir şeyler olabilir. Para ve maddiyatla ilgili konularda biliyorsunuz çok önemli ve bunları elden bırakmıyoruz. Parayla ilgili konularda atılacak adımlar ve girişimlerde önemli bir e, gezegen var. Venüs ve Merkür'ün altmışlık açısı bu adımlarınızı sevgiyle ve merhametle atmanız gerektiğini gösteriyor. Çünkü yani amaca giden yolda her türlü şey mübahtır derseniz evren bunun da size karşılığını ters bir şekilde verebilir. otuz Nisan'a geldiğimizde Merkür kendi burcu olan İkizler Burcu'na geçiyor.
Sizin üçüncü evinizde karşılaştığınız Merkür özellikle iletişim, haberleşme, kardeşler ve her şeyden önemlisi de zihinsel faaliyetler anlamında mantık çizginize yüksek derecede bir denge getirebilir. Unutmayın, komşu komşunun külüne muhtaçtır. Komşularınızla olan diyaloğunuzu güzel tutun. dört ay boyunca parasal konularla ilgili edindiğiniz her şey çok güzel gidiyordu. Ancak bu otuz Nisan'da bir durum sizi bekliyor. İşte otuz Nisan'da gerçekleşecek olan bu Uranüsyen e, güneş tutulması sizin tam ikinci evinizde gerçekleşiyor. Parayla ilgili konularda bu tarih itibariyle beklenmeyeni bekleyebilirsiniz. Yani ortası yok bir durumda karşı karşıya kalabilirsiniz. Ya yıldızınız parlar, fezaya çıkarsınız, uzaya çıkarsınız ya da cesurca yaptığınız o yatırımlar kökünden havaya uçar. Bunu da size söyleyeyim çünkü oradaki Uranüs'ün pek acıması olmaz. Bu sarsıcı durumu yaşamamak için gelin bu ay adımlarınızı otuz Nisan'da yaşanabilecek güneş tutulmasına göre atın. Her ne kadar yani sonunu düşünen kahraman olamasa da risk algınızı gözden geçirebilirsiniz. Ama şunu bilin ki otuz Nisan'da ki bu risk algısı otuz Nisan'dan önce gözden geçirmeniz gerekiyor. Yani otuz Nisan'da tetiklenecek durum var. Bu durum otuz Nisan'a ulaşmadan daha önceden yatırımlarınızı ona göre adım adım ve dikkatli bir şekilde atmanız gerektiğini gösteriyor. Ve bu otuz Nisan'da ani gelişmelere hazır olun diyebiliriz. Sevgili yükselen koçlar, kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Kişisel doğum haritanıza baktırmak isterseniz bizimle temasa geçebilirsiniz. Kanalımıza abone olduğunuz ve videoyu sevdiklerinizle paylaştığınız için şimdiden teşekkür ederim. Sonraki günlerde, sonraki aylarda ve yeni konularla ilgili buluşmak üzere, görüşmek üzere. Hoşça kalın şimdilik.